Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i etkinleştirdim. Bakın şurada görüyorsunuz. Moru yaptım. Bakın şurada yıllardır beklediğim Buzz'ı alıyorum. Buzz'ı sonunda alıyorum.
Time to make a splash.
Arkadaşlar son son bir karakterimiz kaldı. Arkadaşlar bakın şurada diyor on beş savaş kazan Buzz'la arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya bile <laughs> gerek yok diyorum. Bakın son dokuz karakter kaldı çıkmaya. Bu da sayalım. Bibi, Edgar, Byron, Squeak, Spike, Leon, Sandy, Emma, Lou. Bu kadar. Son bir tane kaldı bakın.
Splashdown!
Bakın görüyorsunuz can kurtarı.
No one drowns when I'm around.
Bakın tek hesaplaşma bir deneyelim. Tek hesaplaşma bir deneyelim. İnşallah güzel bir karakterdir.
Time to make a splash.
Bakın menzil böyle.
Rule violation.
Yok.
First aid fury.
Aldım. Aldım. Bunu da ama aldım.
Eat my bubbles.
Bunu da aldım. Ama yazmadı arkadaşlar.
That's a felony.
Oha uçur şöyle. Tamam ben onun yanına yaklaştım mı? Bence de alacağımı düşünüyorum.
Daring diving dinos and beast delinquents. You can't save everyone.
Bakın alacağımı düşünüyorum dedim ve aldım. Tamam. Aldım.
Down. Eat my bubbles.
Şimdi şöyle on beş savaş kazandı. Arkadaşlar Brawl Pass'i etkinleştirmemin sebebi ve arkadaşlar ve çok güzel şey oldu ve ben bu birden aklıma geldi.
Resuscitation is my vocation.
Etkinleştirmeliyim dedim. Ben de etkinleştirdim. Arkadaşlar şu an bir kulüpte değilim. Bir tane kulüp oluşturuyorum. Bu kulübün şeyde yılı. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız çok güzel bir oyun. Kulübün adı M D F. Yani Mehmet Durmaz. Ay pardon, M D O yapacağız. M D O ailesi. Yani Mehmet Durmaz Official ailesi. Zaten şöyle büyük yazalım da. Bir dakika. Aman boş ver. Arkadaşlar bu kulübe katılmayı unutmayın.
Mehmet Durmaz Official kanalına kanalına abone olun. Abone olun. Gereken kupayı benim kendi kupamı yapacağım. Ok tamam. Ben sıfır olsun ya. Herkes görsün. dört yüz oldu tamam. Arkadaşlar bu kulübe girmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.